Pour dire la vérité, s'il n'y avait pas eu d'accord,
Ouest France gazetesinin yorumuna göre zirvede en etkin rolü oynamaya çalışacak olan Fransa Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy, böylelikle seçimlerdeki en güçlü rakibi François Hollande'la arasındaki tecrübe farkını ortaya koymaya çalışacak.
durant cette crise, n'avait pas marché du même pas.
Fransa liderinin lider rolünü Brüksel'de yapılan Avrupa Birliği zirvesinde de oynamaya çalıştığını yazan gazete, Sarkozy'nin ekonomik sorunlarla boğuşan Avrupa Birliği ülkelerine yol gösterici konumda olmaya çalıştığını yazdı. Nicolas Sarkozy geçtiğimiz hafta katıldığı televizyon programında seçimlere kadar Fransa'nın Cumhurbaşkanı benim. Şu anda insanları kaygılandıran ekonomik krizi yönetmek durumundayım. Halkımı korumak zorundayım. Benim işim diğerleri gibi seçimleri düşünmek değil açıklamasında bulunarak rakibi Hollande'a göndermede bulunmuştu.
Hier soir, c'est pas simplement l'Europe.
Dünyanın en gelişmiş 20 ülkesinin liderlerinin katılacağı zirvede Sarkozy'nin Fransa'da artan işsizlik ve yavaşlayan büyüme hızıyla alakalı mesajlar vermesi de bekleniyor. Fransa'da yapılan son seçim anketinde gelecek seçimlerde sosyalist aday François Hollande'ı destekleyeceğini söyleyenlerin oranı %48 olurken Sarkozy'ye olan destek %32'de kalmıştı.